Bütün bir yıl çalıştın, zorluklardan geçtin. Pandemi, sokağa çıkma yasağı, birçok sıkıntıya göğüs gerdin.
Motivasyonun ve enerjin düştüğünde ulaşmak istediğin hedeflere yeniden birlikte odaklandık. Şimdi emeklerinin karşılığını alma vakti.
Unutma ki sınav anında önüne gelen soruların sınav öncesinde çözdüğün testlerle hiçbir farkı yok. Bu yüzden sakin ol ve sorulara odaklan.
Yapabilirim de ve kendine güven. Hedeflerini ve seni bekleyen hayallerini bırakma.
Kendine inanmaktan asla ama asla vazgeçme.
Gir ve yapabildiğin en iyisini yap. Unutma, senin gücün LGS'nin gücünden çok daha büyük.
Bu sınavların seni ve akademik yeteneklerini tanımlayan tek şey olmadığını unutma.
Hayat bir sınavdan, bir günden, bir yıldan ibaret değil. Gayret et, elinden geleni yap yeter.
İstediğin, hayal ettiğin, arzuladığın zaman hiçbir şeyin senden kurtulma şansı yok. Başarılar, idealler ve hayaller seni bekliyor.
Uzun soruların zor sorular olmadığını gördüm. Çözdüğün denemelerde ya kendini takdir ettin ya da bunu da öğrenmiş oldum dedim.
Sen her halükarda 1-0 öne geçmiş oldun.
Başarmam gerekiyor değil, başaracak gücüm var demelisin. Yolun bahtın açık olsun.
Hayallerinden vazgeçmediğin, zorluklar karşısında pes etmediğin, daha iyisini elde etmek için tutkunu yitirmediğin başarı hikayeni yazman için yanındayız.
Hiçbir sınav sizden önemli değil, unutmayın.
Sonuçlarınız ne olursa olsun sizler bizim evlatlarımızsınız. Sizler bu ailenin gururu ve mutluluğusunuz.
Bir mucizeye ihtiyacınız yok aslında. Bir mucize olduğunuzu hatırlamaya ihtiyacınız var. Başarılar çocuklar.
Sevgili öğrenciler, bir yılı geride bıraktık. Bu bir yıllık süre içerisinde hep beraber birçok zorluğu omuzladık. Önümüzdeki sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Başaracağınıza da inanıyorum. BKM ailesi olarak her zaman yanınızdayız. Hoşçakalın.